Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesini Seus TT 2030 15 programlı cihazımız 4 antenli 500 metre mesafe tarama yapar. Su sondaj boşluk çalışmasında 400 metre, define amaçlı maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Yaklaşık 6 aydan beri bu cihazın satışını yapıyoruz. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdi ayrıyetten de pointerimiz geldi. Mükemmel bir derinlik. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartında peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, piyasadaki satılanlara benzemez, orijinal Tayvan malıdır. Mükemmel bir derinlik. Yani 5 ile 10 santim derinlik mükemmel bir derinlik. Yani şöyle ikili bir kombinasyon yapabilirsiniz. PTT ile gönderdiğimiz zaman kutunun içine bakıyorsunuz. Kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapacağız. Şimdi normal cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan altını seçiyoruz. Basıyoruz, sadece altın. Başka bir şeye gitmez. Bakın arazi kısa test çalışması. Altınımız burada. Altınımız. Gümüşümüz. Şimdi arkadaşlar cihaz stabil bir şekilde ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da sağdan sola soldan sağa fark etmez 360 derece döner. Şimdi bakın arkadaşlar, normal cihaz ben ilerledikçe geçtikçe cihaz antenler geri atıyor. Attığı gibi de üzerine geldiğinde de sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Gümüşü aldık. Yine aynı şekilde tutuyoruz. Tabii normal taramasını yapıyor. Cihaz yönünü verdi. Şimdi ben yürüyorum. Yürüdüm. Cihaz yine aynı şekilde. Ürünü cihaz attı kendini gene. Yani gümüşü geçtim dedi. Bakın arkadaşlar, üzerine geldiğinde standart stabil bir şekilde dönüyor. Bu üründe 15 programda dere yatağı ve kaya kasasında bulma özelliğine sahip. Yani kayanın içinde altın falan varsa altında bulma %80 cihaz, %20 yerin garantinde %100 bulur. Profesyonel bir cihazdır. Yaklaşık 6 aydan beri cihazın satışını yapıyorum. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Derinlik tespitini antenlerden alıyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre.
Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Su içinde, sondajcı abilerimiz içinde bir arazi düşünün. Cihaz taramasını yaptı, 50 metreye getirdik. Cihaz taramasını yaptı, döndü, arka tarafı gösterdi. Dönüyoruz, sağdan soldan tutuyoruz. Tam üzerine geldiğinde de 360 derece döner. Dönerken cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metrede. Dönmüyorsa 100 metreye getiriyoruz. 100 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Şimdi arkadaşlar yeni bir ürün daha geldi. Tayvan malı metal dedektörü. Yani bir kombinasyon söz konusu yapmak istediğiniz zaman metal dedektörü normal tek parada 10-15 santim, objenin büyüklüğüne göre de 1-1,5 metreden sinyal alabilirsiniz. Cihazı demir bölümünü kapattığınız zaman cihaz sadece değerli metallere, yani altın, gümüş, bakır gibi, bronz gibi metallere ötme özelliğine sahip. Şimdi normal bir taramasını yapalım. Hani diyorlar ya otoboka ötüyor diyorlar ama öyle bir şey yok. Normal cihaz taramasını yapıyor. Metal varsa öter. Metal yoksa ötmez. Bakın burada bir sinyal söz konusu. Yankı gel oğlum bak bakayım. Tut oğlum oraya. Bronz. Tarlada, arazide bu şekilde de bronzları da tek tek de yakalayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, kombinasyon yapabilirsiniz. Yani şu şekilde metal dedektörü, pointer, alan tarama. Yani bu size arazide, yani bir top sahası düşün. Taramasını yapar, altın neredeyse yönünü verir. Üzerine geldiğinde de normal pointerle, kayada kasada falan varsa pointeri kullanırsınız veyahut da metal dedektörü. Yani bunda da derinlik 1-1,5 metre. Mükemmel bir cihaz. Üçü bir arada normal PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Veyahut da kredi kartını peşin fiyatına 4 taksitle alabilirsiniz. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. İyi günler diliyorum.